Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben yine karşınızdayım. Bugün temizliğe başladım inşallah. Şimdi yatak odasındayım. İlk önce şu tülü ve güneşliğini yıkayacağım. Sonra buranın duvarlarını sileceğim. Camını sileceğim. En sonda yerlerini silip çıkarım inşallah. Zaten dolap işlerimi silmiştim. Onu biliyorsunuz. Kapıları da en son hepsini birlikte sileceğim. Şimdi perdeleri sökerek temizliğe başlamak istiyorum. Bu arada burada az önce züccaciye gittim. Aldığım bir şeyler var. Şu feriyi de tülü yıkarken kullanacağım. Böyle iki tane kazak hurcu aldım. Şöyle bir tane organizer aldım. Bir tane Viking'in sodamatiğini aldım. Bu tüllere çok iyi geliyor dediler. Bundan da koyacağım biraz deterjana. Bir tane de böyle sepet aldım. Temiz çamaşırlarımı makineden çıkartırken kullanacağım. Şimdi vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Tülümü çıkarttım. Şimdi makineye atıyorum. Ama çok kötü olmuş. İnanamazsınız yani. Bayağı artık bildiğiniz siyahlaşmaya başlamış. Şimdi bir tane feyriyi bu makine kazanıma tülümün üstüne koyuyorum. Makinem de pis ama artık temizlikte en son olarak onu da temizleyeceğim. Bu deterjan gözü falan da kötü artık. Onları temizleyeceğim dediğim gibi. Şimdi bir saniye. Şimdi deterjanımı koydum. Bu deterjanın üstüne şöyle bir yemek kaşığı kadar bu şeyden koyuyorum. Sodamatik'ten. Ondan sonra da 2 yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Gerçekten güzel yapıyor tülleri. Yıllardır yaptığım bir yöntem. Çok da memnunum. Şimdi bunu kapatalım. Ondan sonra buradan perde ayarına getiriyorum. Ön yıkaması zaten otomatik. O yüzden ön yıkamayı seçmeyeceğim. 1 saat 42 dakikada yıkıyormuş 30 derecede ve başlatıyorum. Sıra geldi duvar silmeye. Perdemi attım. O yıkanıyor. O yıkanana kadar da yatak odasının duvarlarını sileceğim. Camını sileceğim. Cam zaten çok kolay. Duvarları içinde suyumu hazırladım. Kaynar suyun üzerine soğuk su ekledim. Ondan sonra bu Ersağ'ın yağ çözücüsünden ekleyeceğim birazcık. Birazcık da bu genel temizliğinden ekleyeceğim. Şöyle yarımşar kapak eklesem yeter. Çünkü bunlar konsantre biliyorsunuz. Zaten bir kapağına neredeyse 5 kilo suyla karıştırıyorsunuz. O yüzden ben azar azar ekleyeceğim ki hem duvar kağıdıma bir zarar vermesin.
Hem de yeterli olur diye düşünüyorum. Ben ilk defa böyle duvarı, şu moplar, duvar mopları var ya, onlarla sileceğim. Daha önce hep elimle siliyordum. Ama dediler hani hiçbir farkı yok. Bu da güzel oluyor. O yüzden mopla sileceğim arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyorum. Arada komodinleri falan hep kenara çektim. Birazdan karyolamı da çevireceğim. Ama ilk önce şu boş duvarımdan başlayacağım. Ondan sonra da yatağın arkasındaki duvara geçeceğim. Bir de gardırobumu çekmeyeceğim. Ben aslında gardırobumu hep çekiyordum. Ama dediler ki çekme, çünkü çektiğin zaman vidaları yerinden oynuyor ve bir süre sonra gardırop sallanmaya başlıyor. O yüzden ben de artık çekmemeye karar verdim. Artık gardırobumu çekmeyeceğim. O duvar öyle kalacak. Zaten bu buraya sabit. Yerini değiştirecek değilim. Altına da hani zaten altı benim biraz yüksek. Oraları normalde de temizleyebiliyorum. O yüzden o duvardan kurtuldum. Şurada da Musa'nın deniz topu falan var. Onları da bir düzenlemem lazım. Şimdi sıra geldi cama. Duvarları sildim. Ya size gerçekten her şeyi ayrıntılı göstermeyi çok istiyorum ama maalesef yapamıyorum. Şimdi kapalıyım. Hava çok sıcak. Üzerime ceket ve başörtü aldığım zaman çok sıcak oluyor. Çok terliyorum. O şekilde de çekemiyorum. Bir de çekerken temizlik yapmak çok zor oluyor. Ama şöyle camımı silerken bir göstermek istedim. Ben camımı çok uzun yıllardır hep şampuanlı suyla siliyorum. Bundan da çok memnunum. İlk önce şöyle eski kötü bir bezim var. Görebiliyor musunuz? Şöyle pis bir bezim. Yani pis değil de böyle lekeli, kötü eski bir bezim var. Şimdi ben bu bezle ilk önce camlarımın kabasını alacağım. Ondan sonra da buraya hazırladığım, bunu da şöyle göstereyim. Şampuanlı suyum var. İçinde de cam bezim var. Ondan sonra bu şampuanlı suyumla, cam bezimle güzelce kurulayacağım. Şimdi de sıra geldi son işleme. Şimdi bana sorabilirsiniz niye bu kadar çok işlemli siliyorsun diye. Yani bu üçüncü silişim olacak. Şimdi ilk önce böyle eski bir bezle siliyorum ki bu kaba pisliği gitsin. Ben onu temiz bir bezle silersem ne oluyor bu defa? O bezimi de kirletmiş oluyorum. Sonra başka bir yere kullanamıyorum. O yüzden benim böyle pis bir bezim var. Camlar için, kapılar için kullandığım. Onunla ilk önce kabasını alıyorum. Sonra temiz bezle üstünden bir kat daha alınca o diğer temiz bezimi kirletmemiş oluyorum. Şimdi en son olarak da bu şampuanlı suyla şu Bim'in cam bezi var ya, onunla güzelce bu defa çerçevelerini silmeyeceğim. Sadece camlarını sileceğim ve camlarım pırıl pırıl olacaklar.
Bakın hiç kurulama durulama. Şöyle yapsam daha iyi. Hiçbir şey gerekmiyor. Böyle ilk başta küçük nokta nokta kalabilir. Ama onlar sonradan geçiyorlar ve hiç leke ve iz kalmıyor. Bu zaten çok da bilindik ve yaygın da bir yöntem. Ve vallahi gayet bence işi kolaylaştıran bir yöntem. Bakın bir camım bitti bile. Şimdi hemen ben hızlıca diğerlerini de siliyorum. Camlarım mis gibi oldu vallahi. Bakın yakından da göstereyim, ne bir iz ne bir leke, hiçbir şey kalmadı. Ve toplam benim burayı silmem yani 10-12 dakika falan sürdü diyebiliriz. Tertemiz, çok güzel oldular. Şimdi ne yapacağım? Komodinlerimi falan böyle çekmiştim ya. Bunların güzelce arkalarını falan sileceğim. Yerlerini sileceğim. Hatta süpürüp sileceğim. Bunların da arkalarını falan silip güzelce yerlerine yerleştireceğim. Avizemi zaten silmiştim. Kalorifer peteğim var. Kalorifer peteğimi sileceğim. Şimdi bize bir ablamız demişti ki kalorifer peteğinin şu üst kısmını çıkartıp silebilirsiniz. Ben de bunu oluyor diye böyle uğraşırken ne yaptım? Böyle yamulttum. Yamulttuktan sonra da dedim ki zaten yamulttum. Bundan sonra yamuk. O yüzden <laughs> her defasında çıkartıyorum. Ve şuralarına bakın tozlanmış zaten. Güzelce silip ızgarasını geri takıyorum. Taktığımda tabii daha düzgün görünüyor. Böyle görünmüyor. Şimdi vakit geçmeden ben burayı bir temizleyeyim. Bitmiş halini sizlere gösteririm inşallah. Yerler falan baksanıza çok kötü. Ama zor olan bitti. Artık kolay olanlar kaldı. Şu an o kadar mutluyum ki perdem yıkandı ve aşırı temiz olmuş. Bu normalde düğmelerin olduğu yerde falan bir grilik kalır ya. Hiç grilik falan hiçbir şey yoktu. Ya tertemizdi. Bu üçlüyü kesinlikle deneyin. Ben aslında size gösterecektim ama unuttum. Taktıktan sonra da çıkartmaya üşendim. Şimdi birazdan Musa'nın odasını yapacağım. Onun öncesini ve sonrasını sizlere gösteririm inşallah. Bütün her şey bitti. Avizeler silindi. Duvarlar silindi. Bakın parlıyor her yer. Komodinlerin, işte makyaj aynamın önü arkası, gardırobumun zaten içlerini falan temizlemiştim. Komodinlerimi de temizlemiştim. Yine yüzlerinden bir sildim. Üstlerini bir silip tozlarını aldım. Yerleri sildim. Vallahi şu an buranın hiçbir işi kalmadı. Kaloriferi falan da sildim. Kalorifer peteklerini. Buranın hiçbir işi kalmadı. Halısını sermeden önce yerlerini bir kere daha silerim. Ondan sonra bu örtülerimi falan, işte buralarda fotoğraflıklarım falan vardı. Onları falan tekrar güzelce yerleştiririm arkadaşlar. Şimdi bu odada işim bitti. Sıra Musa'nın odasında.
Şimdi sıra Musa'nın odasına geldi. Böyle her şeyi öne çektim. Şu duvar çok kötü islenmiş bu arada. Her şeyi çektim böyle, çalışma masasını, gardırobunu falan çektim. Şimdi duvarları sileceğim. Böyle iteceğim şeylerin yerlerini de sileceğim. Ondan sonra iteceğim. Perdesini de attım zaten. Tülü şu an yıkanıyor. Aynı yatak odasına yaptığım gibi burayı da temizleyip kapatacağım inşallah. Musa'nın odasının perdeleri de çıktı. İnanır mısınız, bu perdeyi atarken bildiğiniz böyle grileşmişti. Çünkü havalar ısındı ya. 2-3 gündür sabahları hep camı açık bırakıyorum. Havalansın diye, hava gelsin diye. Ama bakın geri bembeyaz oldu. Kameradan ne kadar görünüyor bilmiyorum ama bu düğme yerleri bile bembeyaz. Hiçbir grilik, siyahlık yok. O yüzden bundan sonra tül sodasını her zaman kullanıyoruz. Bugün artık son olarak bu odamı da yapacağım arkadaşlar. Akşam oldu, hava karardı. Eşim geldi sağ olsun, yemeği eşim hazırladı bugün. Şimdi yemeğimizi yedik. Ben bu odanın duvarlarını sileceğim. Yine tülünü attım. Tülü yıkanıyor şu an. Camlarını sileceğim. Yerlerini sileceğim. Buranın halısını yıkamaya göndermedim çünkü çok pis değildi. Buranın halısını süpüreceğim. Güzelce fırçalayacağım. Sonra yerleştireceğim. Bir de son olarak buranın bu küçük ara var ya, gece holü. Gece holünü de duvarlarını sileyim diyorum. Bu tarafı tamamen bitirmiş olacağım. Sadece banyom kalacak. Yarın da salon ve oturma odamı yapacağım inşallah. Ve bu odam da bitti. Ayrıca aralarım da bitti. Bu aranın ampulü yok. Yani var da patlamış, o yüzden yanmıyor. Her yeri temizledim. Bu araları da sildim, gece holünü. Bu oda da bitti. Halılarını bunların yıkatmaya göndermediğimi söylemiştim. Çünkü pis değillerdi. Şimdi süpürdüm ve halı fırçasıyla güzelce fırçaladım. Tülünü yıkadım. Camlarını sildim. Kanatları henüz yıkanmakta. Makinem çalışıyor şu an. O yüzden onların bitmesini bekliyorum ve sessiz konuşuyorum. Çünkü eşim ve oğlum uyudu. Saat 11.30'a geliyor. Ama bugün hedeflediğim amacıma ulaştım. Bu iki çocuk odası, bir yatak odası ve arayı bitirmek istiyordum. İstediğim gibi de oldu Allah'a şükür. Bir de şunu göstereyim. Mutfaktaki sehpamı da buraya getirdim. Buna güzel çiçekler, bir şeyler alabilirim daha sonra. Bilmiyorum artık. Şimdi ne yapacağım? Makinemin bitmesini bekleyeceğim. Dediğim gibi bu kanatlarım falan makinede. Onları astıktan sonra da Musa'nın odasındaki halıları atacağım. Onları hassas yıkamada sıkmadan bir saatte yıkayacağım. Zaten hassas da bir saatte falan yıkıyor. Ondan sonra onları banyoya, duşakabinin üstüne sereceğim. İyice suları aksın. Ondan sonra da balkona atarım muhtemelen. Yarın onlar da tertemiz kurumuş olurlar. Vallahi şimdi gidip biraz dinleneceğim. Çok yoruldum.
Ama çok yani değdi. Her yer tertemiz oldu. Çok az işim kaldı.